Beni izleyen herkese merhaba arkadaşlar. Ben Gül, kanalıma hoş geldiniz. Orijinal kot pantolon paçası nasıl kısaltılır? Pantolonumuzun paçasını kısaltabilmek için öncelikle ölçü almamız gerekiyor. Pantolonu giydikten sonra paça kısmından fazlalık olan yeri belirliyorum. Ölçüyü dilerseniz ayakkabıyla, dilerseniz ayakkabısız bir şekilde alabilirsiniz. Ben uzunluğunu topukta olmasını istiyorum. Dilerseniz bilekte, dilerseniz de daha uzun alabilirsiniz. Bu uzunluk yeterli. Paça kısmındaki bu 1 santimi de hesaba katarak ölçümü aldım. Kaymaması için toplu iğneliyorum. Diğer paçayı da aynı şekilde ölçüsünü alıyoruz. Uzunluklarının aynı olmasına dikkat ediyoruz. Fazlalık olan kısmı santimetre ile de ölçerek belirliyorum. 9 santimetre kadar fazlalık var. Aynı işlemi diğer paçaya da uygulayacağım. Toplu iğneleri artık çıkartabilirim. Dikişe yeni başlayanlar ya da detaylı anlatım isteyenler için böyle detaylı bir şekilde anlatıyorum. Paçanın bu orijinal alt dikiş çizgisinden 9 santimetreyi çizgi sabunumla belirliyorum. İşaretlediğim yerlerden çizgi sabunumla düz bir çizgi çizdim. Paçamı tekrar katlıyorum. Çizgi sabunumla çizdiğim yere kadar katlıyorum. Paçanın üzerinde bulunan dikiş ile çizgi sabununun üst üste gelmesine dikkat ediyorum. Pantolonun boyunu ayarlamış olduk. 9 santimetreyi hem önde hem de arkada 4,5 santimetre olacak şekilde böyle iki kat halinde ayarlamış olduk. Bunu şimdi makinede dikeceğim. Toplu iğneli bir şekilde dikemezseniz eğer, dikişe yeni başladıysanız bunu teğelleyebilirsiniz. Teğeli de şöyle göstereceğim. Paçanın bu 1 santimetrelik bitiş noktasından teğel alıyorum. Teğeli çok sık almamıza gerek yok. Aralıklı bir şekilde diktikten sonra ipliği kopardım. Şimdi makineye gidiyoruz. Teğel aldığım yerden dikiş uygulayacağım. Dikişimizin daha kolay olabilmesi için pantolonu ters çevirdim ve makineye yerleştirdim. 1 santimetrelik paça kenarının bitiş noktasından dikmemiz gerekiyor. Yakından şöyle göstermek istiyorum. Acele etmeye gerek yok. Bu noktada biraz sabırlı olmakta fayda var.
Dikiş çizgimizi kaydırmadan bu noktadan her tarafını dikelim. Fazlalığı makasla keserek çıkartacağım. Bu kısım çok fazla olduğu için ben makasla keserek çıkartıyorum. Burası 1 santimetre veya 1,5 santimetre kadar olsaydı kesmemize gerek kalmayacaktı. Bu parçayı pantolonun içerisinde gizleyemeyeceğimiz için keserek çıkardım. Kestiğimiz bu bölgeye overlok yapacağız. Overlok makinamız yok ise eğer makinemizin zikzak ayarını açalım. En yüksek zikzak ayarına getirdim ve bu kısma şimdi zikzak uygulaması yapacağım. Yaptığımız işlemin daha güzel, daha temiz olabilmesi için bu zikzak işlemini yapalım. Makinemizin zikzak ayarı yok ise eğer bunu elimizde de yapabiliriz. Ütüleyerek artık pantolonumuzu giyebiliriz. Orijinal paçaya dokunmadan kot pantolon paçası nasıl kısaltılır detaylı bir şekilde anlatmaya çalıştım. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Faydalı bulduysanız beğenmeyi, yorum yapmayı ve sosyal medyada paylaşmayı unutmayın lütfen. Ayrıca fikirlerinizi, yorumlarınızı da yorumlar kısmından benimle paylaşabilirsiniz. Yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.